Herkese merhabalar, F F M Studios'dan Görkem ben. Bugün geçtiğimiz hafta başladığımız ses dizaynının ikinci bölümünden devam edeceğiz. Ableton'ın kendi synthlerinden ve en e, eski demeyelim, en köklü synthlerinden biri diyelim. En köklü synthlerinden biri olan Operator'la devam edeceğiz. Ses sentezlemenin birden fazla yolu var. Additive synthesis var, Subtractive synthesis var, F M synthesis var ve A M synthesis var. Additive dediğimiz olay da şöyle oluyor. İşte birden farklı osilatörü birbirine ekliyorsunuz gibi düşünün. Geçen hafta e, göstermiş olduğum wavetable gibi düşünebilirsiniz. Subtractive dediğinizde şöyle düşünebilirsiniz. E, zengin bir waveform'u alıyorsunuz, sawtooth gibi. Filtre vesaire şeyler kullanarak onu farklı waveform'lara çeviriyorsunuz. Farklı dalga formlarına çeviriyorsunuz. Additive'de tahmin edebileceğiniz gibi işte basit bir ton alıyorsunuz. Basit bir sine wave alıyorsunuz belki. Onun üstüne farklı şeyler ekleyerek gidiyorsunuz. Operatör dediğimiz synth'in kendisi de F M diye geçiyor. Yani Frequency Modulation diye geçiyor. Türkçe'ye çevirirsek e, frekans modülasyonu, modülasyon kelimesi yerine değiştirici kelimesini kullanabiliriz isterseniz. Hani frekansını değiştiren gibi kul-, düşünebilirsiniz. Operator'ın içinde A, B, C, D diye görmüş olduğunuz farklı operator'lar var. Synth'in kendisinin ismi de operatör. Ee, burada görmüş olduğunuz, gö-, görmüş olduğunuz bizim geçen hafta osilatör diye, ses kaynağı diye tabir ettiğimiz şeylerin ismi de operator diye geçiyor. Nedir peki burada olay? Hani F M synth'in olayı nedir? Şudur: iki farklı sinyaliniz var. Bir taşıyıcı sinyaliniz var, bir de modüle eden sinyaliniz var. Modüle eden sinyalinizden hiçbir şekilde ses alamıyorsunuz. Onu sadece modüle etmek için kullanıyorsunuz. Taşıyıcı olan sinyalinizden de ses alıyorsunuz ve onu modüle ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Operator'ın kendi içindeki farklı algoritmalarla burada görmüş olduğunuz sıra değişebiliyor ve o sıraya göre çıkan ses ve sonuç da değişebiliyor. Yapmış olduğunuz modülasyon da değişebiliyor. Ama her zaman en altta kalan ses taşıyıcı oluyor. Yani sesi çıkaran, e, operatör oluyor. Geri kalan üçlü de her zaman modüle eden oluyor. Yani şu an, e, A'mız işte D C B A tarafından, yine A'mız D C artı B tarafından, işte burada paralel var. En başta D sonra C ve B, e, A'yı modüle ediyor. İşte burada D ve C, B ve A'yı modüle ediyor gibi düşünebilirsiniz en altta kaldığı için. İşte burada paralel, e, paralel stack'imiz var gibi düşünebilirsiniz. Ve aynı zamanda burada da, e, additive synth'imiz var. Yani operator'ın içinde hem additive yapabiliyorsunuz, hem subtractive yapabiliyorsunuz, hem de F M olarak kullanabiliyorsunuz. Nedir peki olayı? Şöyle, e, birden fazla osilatörle, operator'la sonucu biz, e, modüle edeceğiz, değiştireceğiz gibi düşünebilirsiniz. Şu an bizim duyduğumuz şey basit bir sine wave.
Ama ben diğer osilatörümü girme, operatörümü girmeye başlarsam işin içine. Hop, ama buradan tabii algoritmamızı da değiştirmemiz gerekiyor. Az önce additive'deydik. Geri geleceğim. Burada sine olduğu için sadece volüm artışı oldu. Bir şeyin değiştiğini hissetmedik. Şimdi algoritmamızdan tekrardan additive'den normal F M'e geri döndük. Yani operatörlerin birbirini kontrol ettikleri, en alttakini kontrol ettiği daha doğrusu. Girmeye başlayacağım yavaş yavaş. Şu reverb'ı kapatalım. Sesini biraz açalım. Hatta volümü şuradan biraz yüklenebiliriz. Buradan kısabiliriz. Şimdi duyuyorsunuz ki o işte deep house bassları, garage house bassları hepsi aslında bu F M'den geliyor. Ve hani karakterli sesler de ortaya çıkarabiliyorsunuz. Mesela sine yerine yani şu an biz B ile A'yı kontrol ediyoruz. Hani ben dersem ki işte duymuş olduğunuz gibi hani buradaki diğer sesin kendisi diğer e, e, geç gelmeye başlıyor. Ama eğer ben A'yı kısarsam herhangi bir ses alamıyoruz. Çünkü dediğim gibi burada D, C ve B'miz şu an bizim modüle eden sinyallerimiz. Tek ses alabildiğimiz bu algoritmada en azından A operatörümüz. Ardından diğerleriyle A operatörünü modüle etmeye başlıyoruz. Yani biz bunu girdiğimizde işin içine bunun sesini açmıyoruz. A'ya eklenti yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geldim, bunun atağını kıstım. Chorus'a bakarsak birbirlerinin arasındaki ilişkiyle, frekans ilişkisiyle alakalı, aynı zamanda da e, oktavı hani çıktıkça daha da yukarı artacak gibi. Mesela o F M synth sound'una daha da yaklaşmaya başladık. O garaj ve e, nasıl derler deep house sound'una. Biraz kısalım. Fine tune'umuz klasik. Hani sesler arasında daha yüksek çözünürlüklü geçiş yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kapattım B'yi, A'ya geri geleceğim. Şunu anlatacağım çok hızlı. Fixed yaparsanız burada herhangi bir notaya bastığınızda burada bas görmüş olduğunuz frekansı çalıyorsunuz. Değişmeksizin.
Hani fark etmiyor hiçbir şekilde. Fix'ten geri çıktım. Sine wave duyuyorum şu an sadece. Ben istersen burada sine wave yerine kendi osilatörümü de çizmeye başlayabilirim. Daha doğrusu kendi dalga formumu da yaratmaya başlayabilirim. Şu an ilk görmüş olduğumuz fundamental'ımız, geçen hafta bahsetmiştik, en yüksek notamız. Şu an sine wave olduğumuz için pure herhangi bir e, harmonimiz yok etrafımızda. Ama kendimiz dizmeye başlayabiliriz. Yavaş yavaş üstlere doğru harmonikler eklemeye başlıyoruz. Yuk- ne kadar yukarı çekerseniz o harmoni sesini o kadar açmış oluyorsunuz duyabileceğiniz gibi. Bunların hepsini sıfırlarsak eğer, geçen hafta göstermiş olduğum şunları da uçuralım. Şu arkadaşı da indirelim. Fundamental'ımızı geri getirdik. Geçen hafta göstermiş olduğum tek ve çift harmonikleri de isterseniz ekleyebiliyorsunuz. otuz iki, yani düşük çözünürlüğe geçtim şuradan. Şu an sadece çiftleri ekliyoruz. Command Z yaptım. Tekleri ekleyelim. Çift ekliyorum. Tek ekleyeceğim. Hani sesin yavaş yavaş harmonikler yukarı çıkmaya başladıkça nasıl değiştiğini de duyabiliyorsunuz. Tabi isterseniz all dedikten sonra da doldurabiliyorsunuz o arayı. Zaten burada hani ekledikçe harmonikleri burada waveform'un değiştiğini de görebiliyorsunuz. Neredeyse şu an biraz saw'a doğru yaklaşıyor gibiyiz. Yani şöyle bir şey yaparsak aslında hani birazcık hani şu aradakiler olmasa gibi, biraz daha düşük olsa gibi daha da yaklaşacağız gibi. Hani şunları da biraz açalım şimdi. Neredeyse saw'a doğru gidiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Burada her operator için aynı buradaki ayarlarımız bizim. Yani ben gelip buradan e, direkt hepsini anlatabilirim size. Envelope dediğimiz normal klasik sesin fiziksel özelliğini belirleyen envelope'umuz. Burada iki tane initial ve peak olmak üzere iki farklı seçeneğimiz var. Hani peak'inin nereden başladığını ve ilk atağının nereden başladığını e, ayarlayabiliyorsunuz. Burada loop dediğimiz olay şöyle ki basılı tuttuğunuz sürece ses kendini tekrarlamaya devam ediyor. Burada farklı loop seçenekleriniz var. Hani isterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz e, D A W'ınızla, yani Ableton'la sync'li olması için bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde sync'leyerek kullanabilirsiniz. Farklı farklı modlarını deneyebilirsiniz. E, burada key'imiz var. Bize şunu söylüyor. İşte bunu yukarı arttırdıkça biz de yukarı doğru çıktıkça sesimizi, e, sesimizin şiddeti artmaya başlıyor. Yani şöyle ki, şimdi ben bunu sıfırda bırakacağım.
Şuradan osilatöre geldim. Osilatörden sine seçtim. Şimdi burada düşük. Yukarı doğru çıktı çok çok çıktıkça çok fazla ses artışı yaşamıyorum. Hani muazzam bir ses artışı yaşamıyorum. Ama eğer ki kaldırmaya başlarsak dedik. Hatta şuradan tek tek vurayım. Açmaya başladıkça ne olduğunu duyalım. Şimdi yukarı doğru çıktıkça eee, şiddetim artıyor. Düşüyorum. Tahmin ettiğiniz gibi hani çok fazla bir şiddet ya da e, güç değişmesi yaşamıyorum. Burada velocity'miz var. Hani velocity'ye daha hassas ama düşersem velocity'ye daha da az hassas olacak. Yukarı çıkarsam velocity'yi daha iyi e, işlemeye başlıyorum. Hani dokunduğumda ufak dokunuşlar geliyor. Sert bastığımda. Ama aşağı düşersem hani dokunsam da sert bassam da aynı şiddetteyim gibi düşünebilirsiniz. Time'ımız var burada. Hani bir nevi osilatörün gate'i gibi aslında. Hani uzun mu olsun yoksa kısa mı olsunu belirleyen parametremiz burada. Şimdi dediğimiz gibi farklı osilatör ve osilatör ve farklı e, waveformlarla modüle edebiliyorsunuz şu an duyduğumuz sesin kendisini. Diyelim ki Saw'dan Saw'la birlikte ben modüle etmek istiyorum. İşte ardından coarse'unu arttırdım. İşte C'yi de işin içine sokacağım ve diyelim ki ben bunda mm, triangle değil de square kullanacağım. Coarse'unu arttırdım. Bu sefer o bozulmayı, kırılmayı hissetmeye başlıyorsunuz. Ve en son olarak da ne diyelim? Buradan square demeyelim. Saw'ın otuz ikilisi diyelim. Bunu biraz düşersek.
Hani burada görmüş olduğunuz gibi farklı waveformlar artık yaratmaya başlıyorsunuz. Farklı sesler üretmeye başlıyorsunuz ve dediğim gibi kullandığınız algoritmaya göre buradakilerin hiçbirinden ses alamıyorsunuz. Taşıyıcı sinyalinizi duymanız olma duymanız gerekiyor ki e, bu modüle ettiğiniz sinyallerin bir anlamı olsun. Yani mesela bunları kapattım diyelim. Bu ikisiyle çalışacağım. Daha böyle kapatırsam sub'la, yani sine'la çalışıyorum. Ama artık o sub'ın gridini de, hani o gıcırtısını da hissetmeye başlıyorum. Diyelim ve sağ tarafımızdan devam edelim. Yani çünkü buradakilerin hepsi genelde aynı. Genelde değil, hepsinde aynı. Farklı şeyler seçebiliyorsunuz. Buradan algoritmanıza göre farklı e, sesler de duyabiliyorsunuz tabii ki. Şunu biraz açalım. Hani dediğim gibi her algoritmanın farklı tınısı var. Çünkü her algoritmada farklı operatörler, farklı operatörleri e, modüle ediyor. Onları değiştiriyor gibi düşünebilirsiniz. Hemen bunun sağ tarafında, yani şu sağ tarafımızda normal synth'lerde olan L F O'muz, filtremiz ve e, pitch envelope'umuz var. Sine wave'den devam edeceğim. L F O'muz. Burada az önce biz L F O'muzun range'ini değiştirdik. Hani L F O'nun aralığını gibi düşünebilirsiniz. Daha doğrusu L F O'nun sıklığını gibi düşünebilirsiniz. O da frekansına denk geliyor aslında. Hani high olduğunda daha düşük, e, S olduğunda synced diye yanlış hatırlıyorum. Aynen sync'teyiz zaten. High olduğunda biraz daha yüksek demek istedim. Pardon, low olduğunda daha düşük. Sıklığımız daha düşük. E, düşükten kastım. High olduğunda çok seri olmaya başlıyor. Bu sefer F M synth'te olduğu gibi sesin o modülasyonunu bir e, hareket modülasyon olarak almıyoruz da bir artık e, tını olarak duymaya başlıyoruz. F M'in de aslında başlı başına mantığı bu. Hani burada görmüş olduğunuz diğer sinyaller o kadar hızlı çalışıyor ki o döngünün içinde, tek döngünün içinde artık e, şurada duymuş olduğunuz gibi bir Tarzı bir modülasyon değil de high'da duymuş olduğunuz gibi sesin tınısını ve karakterini etkileyen bir e, modülasyona girmeye başlıyoruz. Diyelim ve filtremizden devam edelim. Çok basit. Geçtiğimiz hafta Wavetable'da anlattığımla birebir. Burada isterseniz high cut'ınız, isterseniz low cut'ınız var, isterseniz band pass'ınız, işte isterseniz notch filter'ınız vesaire. Rezonanız yine burada aynı şekilde. İsterseniz burada e, diğer filtrede görmüş olduğunuz gibi Wavetable'da hani desibel başına on iki oktav mı keseyim, desibel başına yirmi dört oktav mı keseyim belirleyen parametreniz. Şimdi buradayken şunu high cut yapalım. Şimdi on ikiye geçtiğimde daha tizleşecek. Gerçi biraz açmamız gerekiyor ki şunu da şimdi yirmi dörde geçince daha çok kesecek. O tizi direkt kaybe-, o tizi direkt kaybettik mesela. Tizimiz geri geldi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan pitch envelope'a geldim. Nedir pitch envelope? Şudur ki görmüş olduğunuz buradaki atak, decay ve release ile sesin pitch'iyle oynayabiliyoruz. Pitch'ine bir modülasyon verebiliyoruz. Yani açtım. Yani ilk o vuruşum, hani o ilk pitch'in modüle olması seksen milisaniye uzaması. Bunu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hani çok düşükten yükseğe gelsin ya da yüksekten, yüksekten düşüğe gelsin. Initial'ınız var burada az önce görmüş olduğunuz gibi. Açarsak bunu. Yani ne diyor bize? Şunu söylüyor. Dikeyi biraz kısalım. Şunu söylüyor. Şu görmüş olduğunuz aralıkta pitch modülasyonu oluyor. Ardından ses kendi tonunda çalmaya devam ediyor. Hani en başta zaten bir yükselir gibi oluyor. Ardından düşüyormuş gibi. Hani yükseldi ve alçaldı. Zaten görüyorsunuz yükselip alçaldığını. altı saniye boyunca yükselttik. Ardından dört yüz milisaniye hızında da, e, dört yüz milisaniye içerisinde de düşmeye başladı. Basit mantık. Spread'e baktığınızda spread'in olayı bir nevi chorus gibi çalışıyor düşünebilirsiniz. Ee, hani sesi biraz daha sağa sola doğru yayıyor gibi.
Şunu kapatalım. Pitch envelope'u biraz düşelim. Ses şu an sağımda ve solumda yaygan, yayvan bir şekilde geliyor. Ortadan daha dağınık. Daha da dağınık. Hemen sağ tarafında da tahmin edebileceğiniz gibi transpozisyonu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan genel global dördüncü section'ımızda da global olarak herhangi bir e, synth'in çıkardığımız sesin time'ını ayarlayabiliyoruz. Global olarak dediğim gibi tekrardan hepsini yani. Kısa, uzayan. İstersek burada bunu tizlerini kestiğimiz bir filtre gibi düşünebiliriz. Şuradan time'ı biraz kısalım. Şuradan tekrar buraya geri dönersek dedik. Yine algoritmadan dolayı e, az önce ses alamıyorduk. Ama algoritmamızı dönüştürdük. Tekrar tonumuza geri geldiğimizde hani dediğim gibi bir low pass filtre olarak kullanabilirsiniz. Burada da master volümümüz var. Diyelim bugünlük Ableton'da Operator en azından tamamlayalım. F M sentezlemeyi anladığınızı düşünüyorum. E, taşıyıcı sinyaliniz var ve modüle ettiğiniz sinyaliniz var. Taşıyıcı sinyalinizde diğer sinyallerinizi modüle ediyorsunuz ve basit bir waveform'dan, dalga formundan kompleks waveform'lar yaratabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben burada Operator'ı uçurdum ve yavaştan bugün çok çok basit ve çok kısa bir şekilde Max for Live'a gireceğim. Çünkü önümüzdeki hafta konumuz direkt Max for Live olacak. Max for Live üzerinden devam edeceğiz. Bugün sadece Max for Life'ın ne olduğundan bahsedeceğim. Ne işe yaradığından bahsedeceğim. Nasıl gözüktüğüne bakacağız ve sonlandıracağız videoyu. Max for Life, Ableton'ın Cycling yetmiş dört adlı bir e, yapımcı, software yapımcılarıyla birlikte geliştirdiği bir uzantı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ki e, Ableton'ın içinde görmüş olduğunuz bütün parametreleri e, modifiye edebildiğiniz ve kendi içinde synth yaratabildiğiniz, audio efektler yaratabildiğiniz, ses efektleri yaratabildiğiniz ve M I D I efektleri yaratabildiğiniz bir platform gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Max for Life'a geldim. Max for Life'ın içinden diyelim ki ben burada zaten gördüğünüz gibi efektleriniz var, enstrümanlarınız var ve ses efektleriniz var. M I D I efektleriniz var burada, pardon. Diyelim ki ben buradan Poly'yi seçtim. Pardon, Poly'yi şöyle buraya bıraktım.
Şimdi Poly'de çok basit bir synth. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı waveformlarınız var. İsterseniz kısıp açabiliyorsunuz. Hani buradan devam ediyorsunuz. Normal geçen hafta gördüğümüz filtre, e, wavetable'la aynı kafada. Hani burada görmüş olduğunuz diğer parametreler de aynı. Sadece görüntüleri farklı gibi düşünebilirsiniz. Nedir e, Max for Live? Max for Live şudur. Max for Life'ın en en kullanımlı ve en basit olan e, araçlarından birini kullanırsak ve test edersek L F O. Şöyle ki bu L F O'yu biz Ableton'ın içinde bir platformda oluşturduk gibi düşünebiliriz ki zaten öyle. Birazdan o platformu da göstereceğim. Ableton'da L F O gibi yüzlerce, binlerce farklı e, eklentiler var. Max for Live eklentileri var. Bunlardan haftaya detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. L F O şu an bize ne yapabilir ondan bahsedelim. Şunu yapabilir bize. Şu an sub'ımız açık, pulse'ımız, işte bütün seslerimiz açık vesaire. Diyebiliriz ki ben şuradaki e, waveform'u, sine waveform'unu görebiliyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir parametreyi modüle etmek istiyorum. Diyelim ki e, low pass filtreyi ben modüle edeceğim. Şimdi hatırlıyoruz geçen haftadan. Modüle etmeye başladığımızda L F O'nun nasıl kullanıldığını da hatırlıyoruz. Kısacağım yavaştan rate'ini. Depth'i klasik. Hani drive wet knob'u gibi. Ama olay nedir burada? Eğer şurada görmüş olduğunuz e, ikona tıklarsanız dolduracak, yükleyecek Max editörünü bizim karşımıza. Ve geldi. Hemen şunu şöyle biraz büyütelim. Bunu kapatalım. Platform diye bahsettiğim Max for Live platformu bu. Kendi efektlerinizi, ses efektlerinizi, kendi M I D I efektlerinizi ve kendi enstrümanlarınızı yaratabildiğiniz platform bu. Şu an biz presentation modundayız. Yani hani görebiliyoruz ne, ne yaptığını, nasıl çalıştığını, tuşlara bastığımızda nasıl tepki verdiklerini görebiliyoruz. Ama presentation moddan patching moda geçtiğimizde <laughs> biraz göz korkutabilir, hani kafa karıştırabilir ya da karışık hissettirebilir. Çok fazla değil aslında. Yani hani biraz vakit geçirmeniz gerekiyor açıkçası. Yani en azından synth'lerin ve hardware cihazların nasıl çalıştığını biliyor olmanız lazım. Sinyal akışının nasıl işlediğini biliyor olmanız lazım. Ardından geri kalan şeyler de hani sadece işte şunu ekleyeyim, bunu ekleyeyim gibi. Dediğim gibi çok fazla detaya girmeyeceğim. Önümüzdeki hafta daha detaylı anlatacağız zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi Ableton bunu nasıl yapmış, hangi parametreleri kullanmış, neyi nereye bağlamış, nasıl bağlamış, nereden bağlamış hepsini görebiliyorsunuz ve bunu kaydettiğinizde, işte hani bir şeyi değiştirip kaydettiğinizde Kendi e, Max for Live cihazlarınızı da oluşturabiliyorsunuz. Hali hazırda var olan Max for Live cihazlarının içerisindeki patchleri alıp kendi patchlerinizi yapıştırabiliyorsunuz. Gibi gibi farklı detayları var. E, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta dediğim gibi Max for Life'a daha detaylı bir şekilde giriş yapacağız. Operator'ı kullanmaktan çekinmeyin. Çünkü Operator size atonal sesler de sunabiliyor. Farklı teknovari, transvari sesler de sunabiliyor. Herhangi bir sorunuz varsa YouTube'dan veya Instagram'dan bize ulaştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve haftaya görüşmek üzere diyelim.